Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Bugün sizlerle Boom Beach oynayacağız. Abone olmayı, yorumunuzu like atmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Bu arada ben bunları yükseltmiştim arkadaşlar. Bir sorun oldu. 10. Yapacaktım ama reddedildi çünkü çok uzun oldu. Bir tane daha video çekmiştim ya da izlemişsinizdir. Onda işte hiç görüntüleme yoktu, o zaman unuttum. O zaman çok üzgünüm. Bazı hatalar olabilir. O yüzden video çekemem. İşte bunu almıştık. Bir tane şey kalmıştı. Şimdi ne yapacaktık? Nereye saldıracaktım? Alküer miydi? Dur, bir yere bulmuştum arkadaşlar. Gözcülük yapalım. Neden gözcülük yapamıyorsun? Alma şansı. Bundan alabilir miyiz? Buraydı galiba. Ha, buraydı. İkisi de aynı anda. 4 tane. 8 7 8 7. Oo, bu bizi yenem. Oo, tam combo. Arkadaşlar, izleyin. Biraz beraber bekleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden biz bunlara bakalım. Bloke. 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 Blokeye bakalım. Bloke. Bloke. Neydi ya? Şunun suyu neydi? Ben gücüm oldu. Ya da söylemem ya.
İyi yapmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Hepsinde 24 varsa yorumlarda yazın. Ben küçüğüm. 2, 2'ye gidiyorum artık. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, bunlar doğru. Aslında yanlış. Sokmayın lan. Yükseltmiyor hepsini. Çünkü her şey yükseltildi zaten. Dur dur. Zebani'yi yükseltti. Her şeyi yükseltti. Yükseltmedi. Çalıştığı süreyim. Kalkan jeneratörü. He. Yani bunlar. Bununla yapıyorsunuz demek siz. Yani kalkan. Kalkan. Neyse şimdi kalkan var. Çünkü kalkan var artık. Ne zaman 4 saat oldu? Videonun çekili. Daha bir şey olmaz. Daha çok zamanımız var. Bunun. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Ya da bunu söylemiş miydim ya? Ya da Boom Beach'i bilmiyorsanız Play'den indirin. Boom Beach'i bilmiyorsanız Play'den indirin. Ya da kötüyse indirmeyin. Yani hoşlanmıyorsanız indirmeyin. Yani. Sevmiyorsanız indirmeyin. Lidere ziyaret edelim. Hadi hadi. Lidere bakın. Lider daha kalkan almamış arkadaşlar. Lider de çok en çok ama kalkan alsa daha iyiydi. Daha adamda kalkan yok ya. Adam bebek ya. Adam da bakalım. O da bebek mi? Bakalım. Doğru doğru. Hepsi doğru ya. Adam biraz güçlü.
Kaç dakika harcarsak hepsi de o zaman biz ne yapalım? Tek bir tane savaş. Ya da biz size öğretelim oyun. Oyun böyle işte. Böyle denizler var. Böyle bir köy. Gemilerle geliyorlar aslında askerlerimiz. Aslında neden çıkarma gemisi? Çünkü çok güzel bir isimmiş. Çıkarma gemisi. Böyle adalarda kuşlar. Aslında bura köy değil aslında. Ada olduğunu düşünüyorum. Ya da köy. Ya da siz ona köy diyebilirsiniz. Ya da ada. Kocaman bir ada değil. Gambot'un daha 3 seviye. Ben bunu yükseltmek istiyorum. Ben bileyim, ben bileyim, ben çok. Aynı oynuyormuş gibi ya. Ben oynuyorum. Arkadaşlar. Nick. Bunlar böyle. İşte burada çiçeklerimiz var. Aslında buradan arkadaşlar burada maymun çıkabiliyor. Ellerseniz hemen kaçıyor. İşte savaşçılar buradan geliyor böyle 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 böyle. Hemen buraya geliyorlar. Gambot geliyor. Yani bu geliyor. Ve sonra bayrakları böyle atıyorsun. Bayrakları attığında o zaman böyle yani askerler gidiyor, saldırıyor. Bunu bilmiyorsunuz o zaman. Burada. İşte bak buraya okuyun. Tek şuraya okuyun. O kadar. Siz okuyun. İşte. Ya da okuyamazsanız yorumlardayız. Ben de size yazarım. Neden bir time katılmalıyım? Bir timden olduğunuz zaman kararınız. Okuyun okuyun. Herkes okusun.
Okudunuz. Tamam. İşte neden bitime katılmalısınız? Onun için ben size gösterdim. Çok az kaldı. Bu kadar kaldı. Aynı anda bitebilir. Bakın aynı anda bitiyor. Görüyor musunuz? 50. Bakın. Görüyor musunuz? Aynı anda. Sıfıra geldiğinde hepsi aynı anda bitecek. Bunlar aynı anda bitecek. Diyorum. İsimlerini öğreteyim bunlar. Bu karargah. Radar. Heykeltıraş. Heykeltıraş. Kroket Tatar değil aslında. Ay. Size bir şey göstereceğim. Ya da gösterdim. Aslında radar ne biliyor musunuz? Böyle böyle her şeyi duyabiliyor. Radar isimlerimizi bile biliyor. Radar bir köyler buluyor. Yani yükselttiğimizde köyler bulabiliyor. 10 oldu. Bunun adı kasa, yani altın deposu bunun adı da altın odun ne? Şimdi her şeyi göstermiştim. Abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.